EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2025 Taksim 155 50 13 ihale kayıt numaralı 48 kalem oto elektrik kısmı yedek parça alım ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam 10 istekli teklif sunmuş. Teklif verme sıralarına göre isimlerini okuyorum. Alto Makina Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi, Fuat Oto Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Erginsan Otomotiv Hırdavat Taşımacılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Özdemir Otomotiv Ticaret Sanayi Limited Şirketi, Univas Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi, Öz Şimşekler Otomotiv İnşaat, Turizm, Gıda, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Özar Oto Yedek Parça İnşaat, Enerji, Pazarlama Ticaret Limited Şirketi, Oveo Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi, Galip Elektrik, Otomotiv, Yedek Parça, İmalat ve İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi ve son olarak Hemsa Otomotiv İş Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ihalemize teklif sunmuştur.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet 60 milyon 124 bin 205 Türk Lirası 90 kuruş. 60 milyon 124 bin 205 Türk Lirası 90 kuruş.
Alto Makina Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 4 milyon 515 bin 370. 4 milyon 515 bin 370 Türk Lirası.
Alto Makine elektronik teminat sunmuş. 05.03.2026 tarihine kadar 136 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Fuat Oto Yedek Parça firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 2 milyon 320 bin 889. 2 milyon 320 bin 889 Türk Lirası.
Fuat Oto elektronik teminat sunmuş 26.02.2026 tarihine kadar 70 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Erginsan Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 4 milyon 991 bin 450. 4 milyon 991 bin 450 Türk Lirası.
Erginsan Otomotiv elektronik teminat sunmuş 27.02.2026 tarihine kadar 150 bin Türk Lirası.
Uygun.
Özdemir Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 38 milyon 460 bin 710. 38 milyon 460 bin 710 Türk Lirası.
Özdemir Otomotiv elektronik teminat sunmuş. 15.10.2026 tarihine kadar 1 milyon 600 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Univas Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 5 milyon 150 bin 400. 5 milyon 150 bin 400 Türk Lirası.
Univas Otomotiv elektronik teminat sunmuş. 27.02.2026 tarihine kadar 210 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Öz Şimşekler Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 13 milyon 527 bin 600. 13 milyon 527 bin 600 Türk Lirası.
Öz Şimşekler Otomotiv firması elektronik teminat sunmuş. 27.02.2026 tarihine kadar 500 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Özer Oto Yedek Parça firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 17 milyon 880 bin. 17, tekrar okuyorum. Özer Oto Yedek Parça firmasının toplam teklif tutarı 17 milyon 880 bin 900. 17 milyon 880 bin 900 Türk Lirası.
Özel Oto Yedek Parça elektronik teminat sunmuş. 26.02.2026 tarihine kadar 540 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Oveo Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 11 milyon 863 bin 200. 11 milyon 863 bin 200 Türk Lirası.
Ovea Otomotiv elektronik teminat sunmuş. 26.02.2026 tarihine kadar 360 bin Türk Lirası.
Uygun.
Galip Elektrik Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 1 milyon 671 bin 550. 1 milyon 671 bin 550 Türk Lirası.
Galip Oto Elektrik Yedek Parça nakit yatırmış teminatını 52 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Son olarak Hemsa Otomotiv İş Makineleri firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 26 milyon 452 bin 900. 26 milyon 452 bin 900 Türk Lirası.
Hemsa Otomotiv İş Makineleri elektronik teminat sunmuş 26.02.2026 tarihine kadar 800 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminatı uygun. İhalemize katılan toplam 10 isteklinin sunmuş oldukları teklifi ve teminat tutar ve tarihlerini okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.